Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Canlı yayınıma hoş geldiniz. Seste ve görüntüde bir problem yoksa hemen canlı yayına başlayacağım. Evet, teşekkür ederim. Güzel sözleriniz için çok sağ olun. Evet, seste görüntüde bir problem yoksa hızlıca başlıyoruz yayına. Evet, şu anda gelmiş ekrana sanırım. Evet, hızlıca bir Bitcoin'e bakalım. 3 günlük grafik açık Bitcoin'de şu an gördüğünüz 3 günlük grafikte hatırlarsanız eskiden bir alçalan kanalımız vardı. Bu tepe noktasından geliyordu. Bu tepe noktasından ikinci mumun fraktalına değdiği takdirde burada gördüğünüz gibi bu seviyelerden bir düşüş yaşıyoruz. Şimdi Fibonacci ile de bakacağım. Fibonacci'yi çektiğimde en fazla düşebileceği seviyenin 64.941 dolar 0236 Fibo düzeltme seviyesi olduğunu gözlemleyebiliyoruz. Evet, bir de gap boşluğu var. Gap boşluğuna geleceğim, merak etmeyin. Evet. Teşekkür ediyorum. Hasan hocanızın selamını <laughs> getirmişsiniz. Bu arada Özdemir Bey'e de çok teşekkür ediyorum. Evet. Matyozi, çok teşekkür ederim. Evet. Evet hocam çökür. Ay Hasan ya. <laughs> Ayı mı geldi ya? Evet, teşekkür ederim Gülşen Hanım. Evet, uzun bir ara oldu, kusuruma bakmayın ve hala uğraşıyorum. Biraz sıkıntılarım var biliyorsunuz. Evet, şimdi geçelim, hızlıca anlatmak istiyorum hemen. Hemen geçiyoruz. Şimdi burada baktığımız zaman 64.941 dolara değmeme sebebi 53 günlük hareketli ortalamanın bize çok güzel destek olması, bu bir. İkincisi, indikatörler cephesine baktığımızda evet, RSI düşüş, MACD DEMA'da 50 üstel hareketli ortalama, 200 üstel hareketli ortalamayı yukarıdan aşağıya kırmış vaziyette. Yani bu da bir düşüş sinyali ve stokastik RSI'da aşırı alım bölgesinde, bu da bir düşüş sinyali. Burada tek fark MACD'nin ters korelasyon olarak hareket ediyor olması. Yani MACD DEMA'ya göre MACD şu an itibariyle hani yükseliş yönünü gösteriyor. Burada da sıkıntımız neydi 3 günlükte? Hareketli ortalamalar. Hareketli ortalamalardaki durum neydi? 53 günlük hareketli ortalama tepede olduğu için hani olası bir senaryoda 53 günlük hareketli ortalama başını aşağı çevirdiği takdirde bir dead cross'la karşı karşıya kalma potansiyeli içerisine girme olasılığımız olacak mı?
O olacak mı? İndikatörler devreye girecek mi? Aslında şimdi buraya baktığımızda asıl mevzunun çok farklı bir mevzu olduğunu size göstereceğim. Şimdi bu çizimleri kaldırıyoruz. Burada 3 günlükten de bakalım. Ne var? Burada bir çanak var. Temiz bir çanak. Burada da çok tatlı bir şekilde hani söylediğim bölgelerden 1.414, 1.272 Fibonacci'de neydi? Düzeltme seviyeleriydi. 68.184, 66.705 aralığında ve 1.414'e değdi ve aşağı bir retest hareketi. Ve bunun akabinde olası senaryoda 53 günlük hareketli ortalamaya tutunursak birinci hedef olan 70.300 dolara doğru bir hareket gözlemleme potansiyelimiz olacak mı? Bunu bize günlük grafik söyleyecek. Şimdi günlük grafiği açıyorum. Günlük grafikte tepelerde bir M formasyonuyla birlikte RSI'da bir düşüş geldiğini ve ben size ne dedim? Burada bir bullish pin bar hareketi bekliyorum. Bullish pin bar hareketiyle birlikte yukarı yönlü bir hareket gelecek mi? Bu ne zaman gelecek? Bugün değil tabii ki. Burada doji'yi oluşturdu ama doji de tabii ki güçlü ayı bölgesi mum analizine göre yaptığı için bir bakacağız. Gece 3 kapanışına doğru yukarı çekecekler mi? Yoksa buradan tekrardan bir tık daha hani doji star'la mı bullish pin bar hareketi yoksa direkt mi gideceğiz? Yukarı yönlü bir hareket gelecek mi? Bunları değerlendireceğiz. Bunu da bize günlüğe destek olacak 4 saatlik söyleyecek. 4 saatlik diyor ki ben buradan dönüş yaptım ama 53 günlük hareketli ortalamayı yani 66.025 doların üzerine çıkmam lazım. Ve buradaki bütün indikatörler yükseliş sinyali veriyor. Sanki buradan bir pullback hareketiyle yukarı yönlü hareket ettiğini gözlemliyorum. Ama 66.000 doların da çok önemli seviye olduğunun farkındayım. Olası senaryoda diyorum ya, Bollinger Band'ın dibine doğru gelirse de 65.120 dolara kadar birini sergileyebilir. Burada saatlik ve 4 saatlik kısa vadede bir toparlanma evresi. Saatlikte de zaten bullish pin bar hareketiyle bir bakalım 66.000 dolara gece 3 kapanışına kadar çıkacak mı Bitcoin? Şimdi buradan bunları inceledik. Şimdi başka bir grafiğe gelmek istiyorum. Şimdi geleceğim grafikte burası. Neydi burası? Destek ve direnç bölgelerini gösteren grafik. 65.500 doların çok önemli bir seviye olduğunu, haftalıkta önemli bir destek bölgemiz vardı. Bilginiz vardır tabii ki ATH'tan gelen bir destek bölgesiydi. En tepedeki ATH'tan gelen ve bunun çok güzel çalıştığını gözlemlediğinizi düşünüyorum. Bir bakın buradan 65.500'e çok güzel bir iğne attık gördüğünüz gibi.
Buralarda tutunursa haftalıkta, ki bu haftalık mum ne oldu? Bir önceki mum bizi nerede kapattı? Mum analizine göre güçlü boğa bölgesinde kapanış yaptık. Yani bu mum 65.500'e değebilir ama geri yukarı çıkma ihtimali, potansiyeli de yüksek görünüyor. Neden? Çünkü bu haftayı da yeşil bir mumla kapatma potansiyelimizden bahsediyorum sizlere. Anlatabiliyor muyum? Teşekkür ederim Hasan. Ne yapıyorsun? <laughs> Yani gerek yok. Sağ olasın. Senin gönlün yeter. Evet. İyi yayınlar demişsiniz. Teşekkür ediyorum ve ben devam ediyorum anlatmaya. Şimdi sizin yayındaki sohbetlerinize baktım. Evet, dediğim gibi bu haftayı biz güzel kapattık. Bugün günlerden ne? Hemen günleri de unuttum var. Çarşamba. Demek oluyor ki yarından itibaren cuma, cumartesi bir toparlanma evresine girmesini Bitcoin'in beklerim. Neden? Pazara doğru gelecek haftalık kapanışa doğru bu mumu yeşile çevirecekler mi? Bütün mesele burada. Şimdi buraya baktığınızda dikkat ederseniz alçalan kanal formasyonu neydi? Bir trend devam formasyonuydu. İmpulsif hareket sonrası gelen bir trend devam formasyonu şekil değiştirdi dedim. Bir önceki alçalan kanalı biz şekil değiştirdi. Burası 1, 1 ayağı, 2, 2 ayağı oluşturdu. Şimdi 3'e doğru mu gidiyoruz olayını tetikliyor. Bu 3'e doğru gitmesi de çanağın birinci hedefi. Yani ben burada eninde sonunda Bitcoin düşse de 70 bin doları görmek isteyecek bir Bitcoin var karşımda diye düşünüyorum. Şimdi bunu nereden düşünüyorum? Buradaki günlükte oluşan temiz bir çanak formasyonundan düşünüyorum. Bu çanak formasyonunda boyun çizgisi nedir? 63.801 dolarlardan geçiyor. Bu boyun çizgisini biz daha önce test ettik. Biliyorsunuz geldi. Burada bir throwback. Tekrar bir buraya çıktı. Burada ne yaptı? Fibonacci düzeltmesi. Demek ki bu şekilde bir yükselen trend şeklinde gitme potansiyelini karşımıza çıkartacak mı? Bunu hep birlikte göreceğiz. Ama asıl mevzu ne? <clears throat> Asıl mevzu ne? İndikatörler. Hocam günlükte indikatörler düşüş sinyaline devam ediyor. Ama kısa vadede bir toparlanma evresi. Buradaki günlükteki indikatörleri de ikinci plana alma evremiz neden? Formasyonlar varken indikatörler ikinci plana alınmalı derim hep. Şimdi bu formasyon çalıştığında yukarı yönlü 70.167 olayını gerçekleştirecek miyiz? Buradan gelen trend çizgisine değecek mi? Biz bunları bir hafta sonuna doğru gözlemleyeceğiz.
Şimdi bu yayının olayı neydi? Bitcoin Ağustos'ta, ya Bitcoin'de bizi neler bekliyor, öyle değil mi? Şimdi neden böyle bir şey açtım? Bir hafta kaldı neredeyse yani. Bugün ayın 24'ü. Yani burada 2, 4, 7 günümüz var. Aylık kapanışa çok az kaldı. 7 gün sonra Ağustos ayında bizi neler bekliyor? Asıl mevzu buraya. Şimdi o Ağustos ayında bizi neler bekliyor anlatmadan önce bir beğenilerinizi isterim. İkincisi Ethereum anlatacağım. Üçüncüsü Bitcoin'deki CME vadelilerdeki gap boşluğunu anlatacağım. Ve tabii ki en önemlisi de Total 3 Market Cap altcoin'lerdeki durumu size anlatacağım. Şimdi hızlıca Ethereum'a geçiyorum. Ethereum ne yapıyor? Ethereum'un olayı neydi? 4000 dolar muhabbetimiz vardı, öyle değil mi? 4040 doları kıramayan Ethereum düşüşe mahkumdur deyip duruyorum sizlere. Şimdi haftalığı tekrar açıyorum. Peki biz bu Ethereum'u neden böyle konuşuyoruz? Buradaki trend çizgisinden bahsedeceğim. Buradaki bir trend çizgisi oluşumumuz vardı. Burası nereden geçiyordu? Tabii ki hani şuradaki oluşan 4040 dolar vardı ya şurada. Şurada 4040 dolar diye yazayım ben. Hatta 40 dolar, evet. Hatta 4000 biraz daha aşağı indik gibi, yani 4000 dolar desek daha mantıklı olacak gibi görünüyor. Şimdi 4000 doları kırarsa Ethereum nereye kadar bir yükseliş bekler? Uzun vadeyi anlatıyorum. Haftalık uzun vade hemen yukarı çıkacak diye bir kaide yok. 4868 dolara gitmek isteyecek. Buraya giderse de zaten burada da bir çanak formasyonu vardı. Öyle değil mi? Bu çanak formasyonunda hedefi bizim 5300, 5248 dolardı. Bilginiz var zaten bununla alakalı. Şimdi bu çanağı bir türlü çalıştıramadılar. Burada bu çanak boyun çizgisi üzerinde bir kapanış yaptı. Ama burada böyle bir hareketler var. Ve buraya baktığımızda hep 707 Fibonacci düzeltmesi, yani 2789 dolardan durmadan Ethereum toplandığını gözlemliyoruz. Burada da ne var? Simetrik üçgen formasyonu var. Simetrik üçgen formasyonu oluşturarak gidiyor. Bu trend çizgisini kırdığı takdirde çok hızlı bir yükseliş bizi bekleyebilir. 4000 dolar ciddi anlamda Ethereum için uzun vadede önemli bir seviye. Peki şimdi haftalıktaki indikatörlerde evet düşüşler devam ediyor ama aylığa baktığımızda aylıkta Ethereum'un Mumunda güçlü boğa bölgesi kapanışı, yani güzel bir kapanış. Ağustos ayında acaba olası senaryoyla şu RSI'nin bir W hareketiyle yukarı yönlü Ağustos ayında bir 4000 dolar denemesi getirecek mi? Bunu incelemek lazım. Şimdi aylığı bu şekilde haftalık nasıl destekliyor baktığımda aslında MACD DEMA yükseliş yönlü desteklediğini, 3 günlük grafiğe baktığımda 3 günlüğün bir tekrardan bir hareketle aşağıya hani bir 3270 denemesi yapma ihtimalini çıkarsa da günlükte de ve 4 saatlikte de bir düşüş, 4 saatlikte de bir toparlanma var da günlükte yine bir retest hareketi, bir düşüş hareketi olduğunu gözlemliyoruz. Ama aylık uzun vadeyi çevirme ihtimallerini de tabii ki bu 7 gün içerisinde göreceğiz. 65.500 altını sat diyor Süper Trend hocam. Ben Süper Trend falan bilmem. Ben varım burada 65.505 dolar diye aylardır size söylüyorum zaten. Evet. Ethereum cephesini özetlemek gerekirse 4000 doların önemli olduğundan bahsettik. Şimdi hızlıca gelelim. Hızlıca gelelim. CM vadelilerine bir bakalım, öyle değil mi? Durum vaziyet nedir? Burada bir gap boşluğu oluştu. Pis bir gap boşluğu var. Neden? Bu gap boşluğu 60.845 ile 58.790 aralığında. Şimdi 60.845 ile 58.790 aralığındaki oluşan gap boşluğunu kapatmak isterse Bitcoin düşebileceğimiz en fazla seviyenin 58.790 dolar seviyesi, belki altına yine yatar 58.750 dolarlar olabileceğini gözlemliyoruz. Ama illa gap boşluğunu kapatacak diye bir kaydı yok. Ama burada da gözlemlediğimiz hani günlükte Bitcoin'in 100 günlük hareketli ortalamaya tutunması, 100 EMA'dan dolayı dönecek mi? Ama indikatörler cephesinde de düşün devam etme olasılığını bizlere gösteriyor. Yani Temmuz'un son haftası biraz alengirli. Ağustos'u anlatacağım zaten. Hani haftalık kapanış, pazar kapanışı Bitcoin'in bize son haftası Temmuz'un ne yönde olacağını ve Ağustos ayına girerken de nelerle karşılaşacağımızı gösterecek. Şimdi gelelim altcoin'ler Toto 3 Market Cap. Aslında altcoin'ler Toto 3 Market Cap'te de çok güzel bir çanak var. Çanak aynı şekilde düzeltme seviyelerinden buralardan döndü. Ama buradaki trend çizgisini kıramıyoruz. Bakın bu çok önemli bir trend çizgisi. Bu trend çizgisini kırdığımız ve üzerinde mum kapattığımız ve kalıcılık sağladığımız takdirde altcoin rallisinin başlama ilk adımını atmış olacağız.
Şimdi önemli bunlar. Tabii ki günlükte gösteriyorum. Haftalığa baktığımda haftalığı biz güçlü boğa bölgesi kapanışı yaptık. Tekrar bir retest hareketi geldi. W hareketiyle yükselmiştik. Ama bu trend çizgisini bir türlü kıramayan bir altcoin cephesi var karşımızda. Şimdi ne olacak peki? Burayı kıracak mı? Ağustos ayında bunu söyleyeceğiz zaten, birazdan anlatacağım Ağustos ayını. Şimdi kısa vadede tabii ki toparlama evresinde ama burada altcoin'lerde aylıkta mum analizinde boğa bölgesindeyiz. Evet. Bu altcoin rallisi ne zaman gelecek demiş Fener'deyiz. Gelecek vallahi, bıktık 4 senedir, ne illet bir şeymiş bu. 4 senedir yani aslında siz bu ayı sezonunda kaldığınız için boğadan tabii ki illet olduğunuz zaman ben Eylül Ekim gibi, Eylül'ün birinden sonra Eylül Ekim gibi altcoin rallisi beklediğimi zaten dile getiriyorum sizlere. Şimdi gelelim tekrardan Bitcoin'e dönelim. Ha, dönmeden önce Total 3 Market Cap ile ilgili bir şey daha söylemek istiyorum. Hafta sonuna kadar ve hatta bıraktık yani hafta sonuna kadar yani 650 bin civarlarına geri marketin, altcoin market cap'in, Total 3 market cap'in yukarı çıkmasını istiyoruz. Öyle değil mi? Burada bir W hareketini gözlemliyorsunuz. Bakın W ile yukarı yönlü bir tık daha Ağustos ayında acaba yukarı hareketlenecek mi altcoin'ler? Haftalık buna izin verecek mi? Bunları bir gözlemleyeceğiz. Pazar kapanışı ciddi anlamda bugünkü, ya bu haftanın pazar kapanışı ciddi anlamda çok önemli bir rol oynayacak karşımıza gözüküyor. Şimdi gelelim Ağustos ayında bizi neler bekliyor altcoin rallisinde, neler yaşayacağız onlara bir bakalım. Altcoin rallisi diyorum, özür dilerim. Bitcoin <laughs> yükselişinde altcoin'lerde kaldım. Şimdi gelelim Bitcoin'e. Burada bir direnç bölgesi var. Bakın 69 bin dolar da çok önemli bir seviye. 69 bin dolar üzerinde ATH'tan gelen bir çanağımız var biliyorsunuz Bitcoin'de. O ATH'tan gelen çanağın hedefi 102 bin dolar. Şimdi 102 bin dolara giden bir Bitcoin bizim için çok önemli. ATH'taki bu çanak, ATH çanağını bir türlü çalıştıramadılar. Trend devam formasyonlarına döndü. Bitcoin ETF'leri, Ethereum ETF'leri kabul görse dahi Fed'in faiz indirimleri bir türlü gelmedi. Halving'i geçirdik. Halving sonrası bir yükseliş bekliyoruz. Öyle değil mi? Halving sonrası gelen bir yükseliş daha gerçekleşmedi ama gerçekleştirdiğini artık başladı artık sanki 70 bin dolar sonrası 88 bine giden bir hareket beklentimiz var. Bu neden 88 bin?
Onu anlatalım. Buradan gelen bir trend çizgisi. Bakın ikinci ATH, üçüncü ATH ve dördüncü ATH'ın buradan vurmasıyla birlikte burayı kırdığı takdirde 102 bin dolarlara, artık 100 bin dolarlara gitme potansiyeli olacak bir Bitcoin karşımızda var. Ama şu an itibariyle bir de faiz indirimleri beklentimiz, işte Biden'ın geri çekilmesi, zaten Amerika'daki inanılmaz manipülasyon haberleri temel analizinde burada çok etkili olması, bir türlü ama alçalan kanalı da bozmamaları dikkat çekici hale geldi. Peki neden? Çünkü artık Bitcoin emtia görevi görüyor değil mi? Bitcoin'deki ETF'lerin onayı, Ethereum ETF'leri artık emtia sayılıyor. Artık kurumsalların buraya girmesi artık baş gösterecek gibi görünüyor. Bunun hazırlığını işte bu alçalan kanal dediğimiz trend devam formasyonu içerisinde yaptıklarını gözlemliyoruz. Elbette Bitcoin yükselecek. Ne zaman yükselecek? Eylül, Ekim'de mi? 2025'in ilk çeyreğinde tabii ki bir 100 bin dolar hareketi gözlemleyeceğiz. Ama bunu gözlemlemeden önce dediğim gibi 88 bin dolardan geri 69 bin dolara düşen bir Bitcoin görürsek şaşırmayacağız. Anlatabiliyor muyum? İşte 88'i görürüz, satarız elimizdekileri. Son 69 binden geri dönüş gördüğümüz zaman geri alırız. Oradan 102 bine gider. İkinci bir hani vurgunu der çıkarız gibi. Bir tabii ki bunlar hayal ve bizim düşüncelerimiz ama olursa teknik analizdeki çanak bunu gösteriyor. Olursa da yakalarsak ne mutlu bize. Zaten biliyorsunuz hani yatırım tavsiyesi olarak vermesem de verdiğim şey nedir? Benim stratejim. Evet, bu şekilde. Peki neden bekliyoruz bunu? Hareketli ortalama haftalıkta değil mi? 100 günlük hareket, pardon 100 haftalık hareketli ortalama 200 haftalık hareketli ortalamayı aşağıdan yukarıya dahi kırmadı. Daha haftalıkta bir dead cross'un gelme potansiyeli 88 binde gelirse hani oradan düşüş, sonra arkasından Golden Cross'la 2025'in ilk çeyreğinde Bitcoin boğasıyla karşı karşıya kalırız. Ama altcoin rallisi Eylül-Ekim'de mi gelecek? Bunları tabii ki konuşacağız. Ağustos ayı içerisinde altcoin rallisini konuşacağız. Gelelim. Hep de devam ettiğim, hep söylediğim duruma gelelim. Nedir durum? Aylık kapanış. Bitcoin'deki aylık kapanışa bakalım ki Ağustos'ta bizi neler bekliyor. Şimdi Ağustos ayında. Şimdi aylık, evet hocam RSI tepede. MACD DEMA düşüş sinyali veriyor. Stokastik RSI ile ters korelasyon var. Aşırı satış bölgesinde MACD DEMA ile MACD arasında da ters korelasyon var. MACD düşüş sinyali veriyor. Biz buradan nasıl çıkacağız?
Ağustos ayında ne göreceğiz? Ağustos ayı ikiye ayıracağız arkadaşlar. İkiye böleceğiz. Neden? Bir 14 Ağustos'u konuşacağız. Yani 14 Ağustos öncesini, 14 Ağustos sonrasını konuşacağız sizlerle. Şimdi ilk 14 Ağustos öncesinde ben şunu bekliyorum. Acaba W, şimdi gördüğünüz şurası var ya, şimdi şunu bir açayım. Şu gördüğünüz RSI'ye bir gelelim. Şimdi bu RSI'da şu hareketle bir W yaptı. Yukarı bir tık daha atması lazım Ağustos ayı için. Bunu atarsa ayın 14'üne kadar yukarı yönlü bir hareket gelebilir. Ayın 14'ünden sonra tekrar bir düşüşle ters korelasyonları doğru korelasyona çevirebilirler. Ağustos ayı Temmuz ayı gibi, anlatabiliyor muyum? İnişli çıkışlı bir ay ama Ağustos'un 20'si, bakın 14'ü 20'si arası. Burada dikkat edeceğiz. Ağustos'un 20'sinden sonra bir hareket yukarıya tekrar göreceğiz. Gördüğümüz takdirde Eylül 1'den sonra yukarı yönlü bir hareketler devam ettiği takdirde, yani Eylül Ekim gibi 88 bine gelirse oradan sonra tabii ki altlar da yükseleceği için orada bir satış yapacağız ama oralardan tabii 10x 5x'ler gibi bir rakamlar beklemeyeceğiz. Orada karımızı alıp çıkacağız. Ondan sonra tekrar gireceğiz. Anlatabiliyor muyum? Bu şekilde devam edecek. Hocam Total 3'te günlükte Tobo var mı? Total 3 günlükte Tobo var mı? Ona bir bakalım. Nereden çıkarttın acaba Tobo'yu? Tobo diplerde oluşur bu arada. Tepelerde oluşmaz da. Hayır, yok. Bu bir Tobo değil. Sen burayı bir Tobo olarak görüyorsun. Şunu söyleyeyim sana. Hocam bu Tobo mu? Bu Tobo mu hocam? Değil. Üzgünüm, değil. Diplerde arayın Tobo'yu, tepelerde arayın oboyu. Bak böyle de bir deyim oldu. <laughs> Eğitimde aklınızda kalır. Evet. Şimdi Ağustos ayını not aldınız umarım. Ayın 14'ü, Ağustos'un 14'ü çok değerli olacak. Aylık kapanış. Şimdi gelelim aylık kapanışa. Aylık kapanışta biz neredeyiz? Bu da çok karışıkmış bu grafik. Bu da çok karışıkmış. Bu da bir idare eder. Ha, bütün grafiklerim karışıkmış, kusura bakmayın. <laughs> Evet, buraya bakalım. Şimdi şurada da biliyorsunuz patchwork grafiğim vardı. Patchwork grafiğinden takip ediyoruz. Biz şu anda bir tık daha yukarı gideydik. 67 binlerden falan kapatsaydık süper olurdu.
Ama bir türlü dediğim gibi yukarıya hafta sonu işte bizim Temmuz'un bu 6 günlük alan Temmuz pazar kapanışı 66 bin 67 bin civarlarına çekip aylığı şöyle güçlü boğa bölgesi kapattığında Ağustos ayını hani yemede yanında yat dediğimiz bir pozisyon ayın 14'üne kadar bizi bekliyor olacak. Ayın 14'ünden sonra 20'sine kadar bir sıkıntı var. 20'sinden sonra tekrar yukarı yönlü bir hareket beklentim var. Bilginiz olsun. Anlatabiliyor muyum? Yanlış yere baktınız hocam. Nereye baktım? Günlükte nereye total 3'te gördün? Al açıyorum. Nerede diyorsun? Şöyle küçücük burada mı diyorsun? Bu da değil. Bu da değil. <laughs> Üzgünüm. Evet. Evet, bugünlük de benden bu kadar. Biraz kusura bakmayın. Şimdi altcoin'lere bakmayacağım. Altcoin'ler biliyorsunuz aynen devam. Hiçbir hareket yok. Ha, arada bir yükseliyorlar. Evet ama %3'lük, %2'lik, %1'lik iniş çıkışlarla dolu bir altcoin hareketleri var. Altcoin'ler için ayrı bir canlı yayın yapacağım. Altcoin'lerinize tekrar bakacağım. Merak etmeyin o konuda. Bu şekilde devam ediyoruz. Ve ayrıca kusura bakmayın. Bir müddet yayın açamadım. Biliyorsunuz kedilerimle alakalı sorunlar bir arka arkaya geldi. Sanki biri bana beddua etti, biri nazarı değdi der gibi bir haftadır çektiğimi hani anlatamam sizlere. Şu anda da çekiyoruz ama olsun diyoruz. Buna da şükür. Öyle demeyelim değil mi? Bitcoin gider, altcoin'ler yine gitmez. Gider gider. Biz boşuna koymadık değil mi? Bekliyoruz. Aynen. Evet, teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ederim. Filizcim, evet. Umarım dediğimi anlamışsınızdır. Özetlemek gerekirse Temmuz ayı için pazar günü çok önemli. Pazarı yukarı çekecek, pazara kadar yukarı çekmeleri lazım. Bitcoin'i eğer tabii manipülasyonu bir haber ya da bir şey gelmezse şimdi MTGOX haberleri falan yayıyorlar tekrardan. Satış dalgası olabilir, satış baskısı olabilir muhabbetleri dönüyor. Ama dediğim gibi hani pazar günü göreceğiz. Aylık daha da netleşecek ama aylıktaki tarihleri de sizlere söyledim. Hani beklentim bu yönde. İnşallah bakalım. Çok teşekkür ederim Gülşen Hanım, İbrahim Bey. Kendinize çok iyi bakın. Bol kazançlar diliyorum herkese. Tekrardan görüşmek dileğiyle arkadaşlar.